Arkadaşlar yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Ben Samet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock'un onuncu bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki ufak farklılıklarla. Neyse arkadaşlar, bu arada siz de aşağıdan kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum ve çok sevindirmiş olursunuz beni. Şimdi evet başlayalım arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz güneş. Diamond kayıyor gibi böyle garip bir şey yapmışlar. Arkadaşlar bu texture pack'i beğendim. Ben de dedim bunu Skyblock S V'sinde kullanıma vereyim. Bence güzel, böyle e, şeyleri, madenleri çok iyi gösteriyor arkadaşlar. Maden çıksın size göstereceğim bir dakika. Zümrüt, demir, altın bir şey çıksın. Bakın göstereceğim size. Hadi kardeşim çık bakayım. Çıkmıyor mu? He bak çıktı misal. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bakın. Kömür böyle, lapis böyle çok güzel gözüküyor yani. Ben bunu kullanayım dedim arkadaşlar. Tabii ki aynı şekilde kılıçlar da güzel gözüküyor. Misal örnek verirsem size. E, neredeydi? Kılıç heh, burada. Misal arkadaşlar normal sword bu. Büyü basmadığım halde bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yani çok şekil duruyor bence. Yani güzel. Ben beğendim. Bu arada arkadaşlar neler olup neler bittiğini yavaş yavaş anlatmaya başlayalım. Burada görmüş olduğunuz itemler burada dahil arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben gittim. Ee, bir tane görevim vardı. Görev için kutu açmaya gittim, tamam mı? Görev için kutu açmaya gittiğimde bir baktım orada adam bir sürü item atıyor. Dedim acaba ne atıyor ne atıyor diye baktım. Böyle arkadaşlar set atıyordu, kılıç atıyordu, çapa atıyordu, balta, kazma, kılıç her şeyi atıyordu adam. Yay, may, olta. Bir sürü şey atıyordu arkadaşlar. Ben de dedim bu neymiş falan derken oradan tabii ki biz beleşçi olduğumuz için hemen otlandık arkadaşlar. Hemen oradan aldık, çöktük böyle çoğuna. Ee, yani üç sandık doldurdum. Yani attığım oldu. Benle kalan oldu falan filan. Şey e, tabii ki ileriki zamanlarda arkadaşlar biz şey açacağız. E, adını siz getirin. Kutu açacağız. Kutu açacağımız için de arkadaşlar yani fazla fazla malzeme birikecek. Lazım olmayanları atacağız. Başka adamlar alır mı bilmiyorum ama yere atacağız. Bu şekilde arkadaşlar, bu arada göstereyim ufaktan size. Ee, ne yaptım ne yapmadım diye sorarsanız e, yanılmıyorsam coinleri gösterdim ama tekrar göstereyim. Böyle kırmızı beyaz güzel coinlerimiz. Sonra burada ineklerimiz var. İnekleri kesmeyi düşünüyordum. Sonradan arkadaşlar vazgeçtim. Dedim ki kesmeyeyim. Harbiden iyi ki de vazgeçmişim. Çünkü arkadaşlar başarım olayı var bunda. İşte başarım yaptıkça para alıyorsun. E, efendime söyleyeyim.
E, adını sen getir. Dediğim gibi para alıyorsun sonra e, şey ve diamond block gibi, kılıç gibi başka şeyler, yani bir sürü değerli şey alıyorsun arkadaşlar. Alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, başka ne diyecektim ben? Bugünkü ama, ana amacımız arkadaşlar, bizim bir tane köpeğimiz oldu. Köpeği de göstereyim size. Köpeğin ismini koyacağız. Çok güzel bir isim buldum arkadaşlar. Onu koyacağız. Ama ondan önce hemen şöyle spam yaz. Şöyle hemen bir spam'a gidelim. Tamam. Spam'a geldik. Arkadaşlar şimdi size savaş bileti kısmında ne kadar ama ne kadar geliştiğimi göstereceğim arkadaşlar. Ne kadar ama ne kadar dedim ama çok da aşırı derecede gelişmedim. Aa, yeni ödülümüz. Büyülü elmas kazma verdi arkadaşlar. Verimlilik dört, kırılmazlık üç, servet üç. Oo, fena değil. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar şöyle on dördüncü seviyeye geldim. Misal neler almışım bakalım. Burada arkadaşlar yüz bin T L almışım. elli beş Pro token almışım. elli beş aynı şekil üçüncü seviye Pro token almışım. dörtte yüz elli bin almışım arkadaşlar. beşte sekiz tane dia blok almışım. altıda on altı büyülü elma almışım. Yani Golden Apple. ee, yedide on altı zümrüt blok. sekizde dört tane Votte anahtarı arkadaşlar. altmış dört demir blok, e, şeyde seviye dokuzda. Burada arkadaşlar iki yüz bin almışım. Burada yüz pro token almışım. on ikide de yüz pro token almışım. Burada yetmiş beş seviye arkadaşlar. Bütün seviyeleri kullandım. doksan yaptım. Bunu, e, kaç yapmam lazım? E, altı yüz mü neydi arkadaşlar? Ya üç yüz ya da altı yüz yapmam lazım. Görev var. E, başarım görevleri, onu yapacağım. En sonunda işte büyülü kazma aldık. Ondan sonra ne alacakmışız? Bir nadir kutu alacakmışız. Para alacağız falan derken kaça kadarmış ona bakalım arkadaşlar. elliye kadar. Şampiyon tagı. Ne kadar? Oo, parayla şampiyon tagı verecekmiş. İyi, çok güzel bence arkadaşlar. Görevlere de bakalım isterseniz ne kadar yapıp ne kadar yapmadığımı. Hafta bir. Hafta birin tamamı görmüş olduğunuz gibi halledildi arkadaşlar. Dediğim gibi oy kutusu üç tane açtım. Ee, hemen pardon yanlış tıkladım. Hafta ikiye bakalım. Hafta ikide, e, bin tane zombi kes diyor. iki. Yani buradan sadece iki, üç tane görev yapamamışım. Hafta üçe bakalım. Bakalım kaç tane yapmışım burada. Burada işte aa, patates görevimiz bitmiş. Tamam, sıkıntı yok. bin beş yüz tane patates görevimiz vardı. O yüzden patatesleri ektim oraya arkadaşlar. Bal kabağı var. İşte iskelet kes var. Bu iskeletleri daha kesmedim. Ee, başka başka altın görevimiz var. Onu da halledeceğim, merak etmeyin. Çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ee, başka ne göstereceğim arkadaşlar? Ha, Pro token diye bir şey var burada. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
ProCoin ne işe yarar bilmiyorum ama şöyle size göstereceğim. Bilgi yazdım. Pardon, yanlış yazdım. Bilgi. Heh. Şimdi arkadaşlar bakın burada rütbe bilgi diye bir kısım var. Buradan arkadaşlar e, ProCoin diyor. Bu ProCoin yani şey galiba böyle oyunda altın gibi bir şey gibi. Yani o tarz bir şey ama nereden elde ediliyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. E, efendime söyleyeyim bakın. Misal avcı olmak için diyor üç bin beş yüz ProCoin biriktirmelisin diyor. İsminiz, isminizin sol tarafında diyor tabelada avcı tagı chat'e de renkli yazabilme, yani özellikler chat'e renkli yazma. Feed ile açlığını dolduruyorsun, hiç acıkmıyorsun. Repair ile elindeki eşyayı tamir edebiliyorsun arkadaşlar. Ee, bu miner daha güçlü. Yani bu görmüş olduğunuz avcıdan daha güçlü arkadaşlar. Miner, miner olmak için diyor ki bin beş yüz pro token diyor. Pro token daha değerli, yani pro coin'den daha değerli arkadaşlar. Biriktirmelisin diyor. İsminin sol tarafında tapta diyor miner. Yani miner, miner, miner nasıl okursanız artık. E, chat'e renkli yazabilirmişim, açlığımı doldurabilirmişim, repair ile eşyalarımı tamir edebilirmişim ve rare name diye bir komut daha varmış arkadaşlar. Bununla da işte mesela bunun ismini e, çökertir. Misal atıyorum kafadan çökertir koyabilirim, böyle farklı isimler koyabilirim. Bu neymiş? Ha, bu şey diyor arkadaşlar, bunu saklambaç. Yani saklambaçı kazanırsanız görmüş olduğunuz gibi yedi günlük. E, bu arada tagların günleri de yazıyor arkadaşlar. Diyor ki açlığını doldurursun, repair diyor, sonra ismini değiştirebilirsin, back de geri dönebilirsin diyor. Sonra slash craft sanal üretim masası açabilirsin diyor. Hat elindekini kafana giyebilirsin diyor. Yani elmas blok falan filan. P V bir sanal sandık açabilirsin diyor. E, H chest, ender chest, aynen. Ender chest'i açabilirsin diyor. Whip C ile bir dakika boyunca gece görüşü alabilirsin. Jump ile bir e, işte diyor işte bir dakika boyunca iki kat zıplayabilirsin. Whip speed iki hızlı koşabilirsin. Bir dakika boyunca hızlı koşabilirsin. Güzel aslında. Dedektif var. Dedektif olmak için chest eventindeki sandıkları sandıklardan isim etiketlerini bulman gerekir diyor. Yani chest eventi oluyor arkadaşlar. Her gün olmuyor. Haftanın iki üç günü galiba. Chest eventinde eğer dedektif yazan şeyi bulursan arkadaşlar yedi günlük böyle şununla aynı mı? Aynen, şu ikisi aynı arkadaşlar. Hepsi de yedi günlük. İşte alabilirsin diyor. Ee, Sky God var. Sky God işte adanın seviyesi üç yüz bin olması lazım diyor. yedi yüz bin diyor buna. Buna iki yüz bin.
He. Yani Skylord sonra Sky King, Allah kahretsin böyle kulaklığı ya. Düşüp düşüp duruyor Sky King. Ondan sonra Sky God, sonra Archer. Archer. Öyle bir şey, garip bir şey. Bunu alacağım arkadaşlar. Miner almama çok bir şey kalmadı görmüş olduğunuz gibi. Çok azıcık kaldı. Ee, ana temelimiz oydu ama size oyunu ufakça anlatayım dedim arkadaşlar. Yani öğrendiğim şeyleri sizle de paylaşıyorum. Böylece hem ben mutlu oluyorum hem siz oyunu öğrenmiş oluyorsunuz yavaş yavaş arkadaşlar. Ee, eşya tarifi tabi buraları biliyorsunuz. Misal eşya yapımını bilmiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Burada da iksir yapımları var. Ama fakat bazı iksirlerin yapımları yok arkadaşlar. Onu da YouTube'dan falan bulabilirsiniz. Ee, kafamda bazı fikirler var arkadaşlar. İşte mod tanıtımlarına başlamak istiyorum. Böyle efendime söyleyeyim beğendiğim böyle adını siz getirin yani beğendiğim e, elimde olan ne denir onlara? Eee kaynak paketleri falan sizle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Siz de beğenirseniz oyunlarınızda falan kullanabilirsiniz. Öyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Hadi hayırlısı bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Başka ne gösterecektim size, hemen bakalım arkadaşlar. Şeh, görevler bak. Burada başarımlar var. Bu başarımlar sayesinde arkadaşlar eritme görevlerinin tamamını yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. İşte tarih de yazıyor misal yaptığın görevlerin. İksir görevlerine daha başlamadım ama başlayacağım, merak etmeyin. İksirci açacağım için bin beş yüzü yapacağım. Sıkıntı olmayacak benim için. Yürüme görevi var arkadaşlar. Limitsiz seyahat ee, diyor ki on üç. Aynen on üç diyor. Aynen. Kaç? Kaç? Bir buçuk milyon metre yürü mü? Ve maşallah altı yüz bin metre yürü. yüz elli bin metre. yüz elli bine biraz yani çok yok. Ee, başka oyunda kalma süresi başarımları. He ana. Oo, bunları bilmiyordum arkadaşlar. dört hafta oyna. altı yüz yetmiş iki saat. Üh, arkadaş harbiden. Müptelası. <laughs> Provanas müptelası. Ne güzelmiş görev adı da. Diyor ki iki buçuk gün oyna. altmış saat. Yani altmış saat oyna, yani bir saat sonra arkadaşlar bu görevi de tamamlıyor ve altı yüz bin veriyor. Bu sonuncu da kaç veriyor? Kaç kaç kaç? altı milyon mu? altı milyon yedi yüz yirmi bin veriyor. Eğer yanlış okumadıysak. E, X P görevlerinin çoğunu yapamadım. Yani beş yüz X P bu görmüş olduğunuz gibi beş, beş yüz level'e ulaş diyor bana. Ara sıra dilim sürçüyor. E, sonra demirci ve diyor işte yedi yüz tane eşya kullan, üret, birleştir, ne bileyim inek sütü topla bin beş yüz tane. Sonra pardon, e, onun yanında koyun kırp iki bin tane. Sonra onun yanında eşya üret, üret diye görevler var arkadaşlar. Burada da sadece iki tane yapmadım. Bunlar da ne? otuz adet fener üret. Sanki çok kolay gibi bana bunu söylüyor. Sonra otuz adet pusula. Pusulayı üretirim. Sıkıntı değil ama fener biraz zorlayacak gibi geliyor.
Fenere ne kadar veriyor? elli bin, buna da elli bin veriyor. Ne amacı var bunun? Mob öldürme başarımları var. Bunları da sonra sonra yapacağım arkadaşlar. Ee, blok kırma başarımları var. Çoğunu yaptım. Ama bazılarını tabii ki yapamadım. Taş kırıcı diyor. Taş kırıcı kaç tane kalmış? Yani en son arkadaşlar bir milyon tane taş kırmam gerekiyormuş. Ben şu an elli beş bin tane taş kırmışım. Yani daha ooo benim yani çok zamanım var arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Kolay değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi görevlerimiz. Şimdi arkadaşlar işte geldik işin en bomba kısmına. S V'ye, S V'den biraz daha bilgi verdim size. E, adada başka size tanıttığım, unuttuğum bir şey var mı? Şu tavuk kafası falan çıkardım. Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Heh. Şimdi, şimdi, şimdi gel bakayım. Arkadaşlar bir dakika. Ve geldim arkadaşlar. Ufak bir işim çıktı. Şimdi hemen arkadaşlar köpeğimizin ismini koyalım. Bu arada arkadaşlar size ufak bir olayı anlatayım. Ondan sonra köpeğimizin ismini koyalım. Arkadaşlar ben, e, her zamanki gibi önceki demeyeyim de birkaç video önceden hani şeye Nether'a gitmiştik ya arkadaşlar, Nether'a. Nether'a gittim arkadaşlar. Nether'da geziyorum, tamam mı? Hiçbir sıkıntı yok. Öküz gibi ama öküz gibi böyle malzeme toplamışım. Yani, yani tadından yenmez diyeyim. Çok fazla kuvars topladım arkadaşlar. Tabii kuvars stone var. Ee, bir sonraki bölümde market yapacağız ama yine de çok fazla toplamıştım. Sonra bir tane vote kutu anahtarım falan vardı. İşte o arada oy partisi olmuştu. Misal iki tane oy sonra oy partisi başlayacak arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ee, ondan sonra arkadaşlar kırdım kırdım kırdım. Aşağımın boş olduğunu görmedim. Dümdüz ilerliyordum. Tak diye aşağı bir düştüm. Ha, şimdi başlıyor işte oy partisi arkadaşlar. Tak diye bir düştüm. Bir baktım bütün itemler gitti. Efendime söyleyeyim, e, elli K, elli K demeyeyim abarttım. elli X P vardı yani. Kolay değil arkadaşlar. Şu anda şunun üstüne ekleseydim misal bir tane görevi tamamlamış olacaktım herhalde. Oo, çok güzel şeyler verdi arkadaşlar. Bu arada size de pardon o değil. Yanlış tıkladım. Şuna tıkla. Ha, pa-, pardon pardon. Ben de bununla tıklamaya çalışıyorum. Niye açmıyor diyorum ha. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi on dört tane vote kutumuz var. Bunu yirmi beş yaptığımı sizlerle birlikte açacağım. Tabii ki sadece bunu açmayacağım. Görev kutusu gelecek. Sonra günlük, e, kutu hazine anahtarı. Sonra altmış dört tane daha kutu anahtarı alacağım. Merak etmeyin siz. Yani çok dolu dolu bir video olacak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir de, e, altmış dört artı altı tane elmas blok biriktirdim. Yani kolay değil. E, tabii o az öncekilerle birlikte oldu. E, sonra şunu hemen şuraya koyalım. Sonra demirimizi de aynı şekilde koyalım. Niye koymamışım bilmiyorum. Tamam. Kazma güzel. O kazmayı kullanırım. Olmadı o kiti alırım işte, bu kazmayı falan tamir ederim onu.
Sıkıntı yok. Kırılmazlık kaçmış. Ben bunu güçlendireyim aynen. Kırılmazlık dört falan. İşte neye basabiliyorsam. Neyse arkadaşlar. Şimdi asıl videomuzun önem arz eden kısmına geldik. Köpeğimizin adı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hemen şimdi köpeğimize koyuyoruz. Artık köpecik, senin adın Börü oldu. Börü ne anlama gelir arkadaşlar? Ufak bir hemen size şöyle şey bilgi vereyim. Börü demek arkadaşlar eski Türkçe'de kurt. Yani şimdiki Türkçe'ye evrildiğimizde eskiden börü derlerken kurtları kastederlermiş. Şimdi işte börü deyince kurt anlamına geliyor arkadaşlar. Türkçe'de kurt olarak çevriliyor. Eski Türkçe'de börü olarak yazılıyormuş kurt. Ben de arkadaşlar börü diye isim koydum. Güzel bence köpeğimize. Ee, başka ne yapacaktım? Ee, aslında bu arkadaşlar, yani çok uzun bir şey değil. Ama ondan önce işte e, size S V hakkında bilgiler, efendime söyleyeyim olaylar molaylar derken size biraz bilgi verdim arkadaşlar. Aslında kısaca buydu, yani yapmak istediğim buydu. Ee, sonra e, gece burada, börü orada arkadaşlar. Sonra şurada arkadaşlar, şu arkamda gördüğünüz yerde okutmuyorum tabii ki size. Burada görevlerimiz var arkadaşlar, yapacak olduğumuz şeyler. Tabii ki arkadaşlar e, S V'de şöyle bir şey öğrendim. S V arkadaşlar neden ben de çözemedim. Çok lag var arkadaşlar. Acayip derecede lag var. Çözememişler mi artık, ne olmuş bilmiyorum. Yani adamlar becerememiş galiba arkadaşlar. Ya bayağı lag var yani. Görmüş olduğunuz gibi. Ping'e bakar mısınız arkadaşlar? yüz on yedi ping var. yüz on altı ping var. Ben ne yapayım bu ping'de? Bu arada arkadaşlar paramızı da görüyorsunuz. on beş yani on altı milyon oldu. Bence çok iyi. Ee, ondan sonra bir dakika. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen geldim şimdi. Ee, ufak yani dediğim gibi yani Provanas ekibi çözemediğim bir şekilde yani lag'ı gideremiyorlar. Acaba bilgisayarın yetersizliği mi diyeceğim? İnternet bilmiyorum. Oğlum o kadar para alıyorsun sonuçta. <laughs> Nasıl yapamazsın? Aklım, aklım almıyor. O kadar diyeyim size arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Çok da fazla oyuncu yok aslında. beş yüz on beş oyuncu var. Yani reklam gibi olmasın da CraftRise ekibi bence bu lag sorununu daha iyi çözüyor. Hatta lag olmuyor ki CraftRise'de. Ben hiç lag görmedim vallahi CraftRise'de. Sıkıntısız tak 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 oynuyorum. Millet öyle S V'lerde oynamak istiyor ama işte bu S V güzel arkadaşlar. Ama işte oynamak için de kusura bakmayın ama çok laglı bir S V. Yani öneriyorum, tavsiye ediyorum ama yani lag'ı sevmiyorsanız, ayar oluyorsanız, lag çıkar çıkmaz böyle küfür edecekseniz senin ananı avradını S V gibi falan. Mesela burada chat'e S V hakkında küfür yazarsanız direkt kalıcı ban yiyorsunuz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Ee, öneride bulunabilirsiniz ama reklam falan yapamıyorsunuz. Reklam da aynı şekilde galiba mute falan. Onu da bilmiyorum, emin değilim. Ee, ondan sonra ne diyecektim arkadaşlar? Bugünlük videomuz herhalde sonuna geldik. Başka yapacağım bir şey var mı diye kafamdan bir şey yaptım ama börü, börümüz burada. Tamam, çok güzel. Atımız da orada gece arkadaşlar. Gece ne güzel zırh getirecektim ya. Ölmeseydim zırh getirecektim arkadaşlar. Ondan sonra ee, ne yapacağım? Artık köpeğimizin adı arkadaşlar Börü. Börü ile tanıştınız artık. Börü! Oğlum benim. Woo! Şu tipe bak, Allah'ım ne kadar tatlısın sen. Tipe bak. Ee, arkadaşlar bir sonraki bölümde e, dediğim gibi market yapacağız arkadaşlar. E, şu kısma marketi uygun gördüm. Yani şuraya, pardon pardon. Market diyorum. Sabahtan beri market diyorum. Eee... Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim kafa ara sıra böyle kayıyor. Market değil, pardon. Chest odası. Heh. Şimdi aklıma geldi. Chest odası arkadaşlar. Ee, şöyle şuraya büyükçe bir chest odası yapacağım arkadaşlar. Ee, kaça altmışa kırk mı? Yani bayağı geniş bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani <laughs> içine koyacak malzeme, yani malzemelerin tamamını koysak bile dolmayacak yani. Şu anda şu chestlerin içindekileri falan ayıracağım için. Bir de çok rahat olacak mesela arkadaşlar. Aradığımızı şak diye bulacağız. Her şeyi ayrı ayrı kutulara koyacağım. Misal şöyle yaparlar ya S B'lerde arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, e, değerli malzemeleri bir kutuya koyarlar. Ben de öyle olmayacak arkadaşlar. Değerli malzemeler ayrı ayrı olacak. Demir, altın, zümrüt, elmas gibi, kömür, lapis, kızıltaş hepsi farklı chestlerde olacak arkadaşlar. O şekilde yani çok fazla şey kasacağım. Tabii o zamanlara çok gelmemiz lazım. Spawner falan alacağım. Şu anki paramla spawner alabiliyor muyum? Bir bakalım arkadaşlar. Şu anki paramla e, bakalım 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 ne alabiliyoruz. on üç K misal arkadaşlar şu anda ben inek spawner'ı alabilirim. Ama ne yapacağım inek spawner'ını aldıktan sonra? Bana para teşkil edecek şeyler lazım. Pig. Domuz spawner'ı almam zaten. Normalde de almam arkadaşlar. İsterse bir liraya koysunlar, ben yine almam. Ya alacaksam da beş yüz bine satarım yani. <laughs> Neyse. dokuz, dokuz milyona koymuşlar. Ee, ha, benim kafam zannettim. Pardon, benim değilmiş. Şey, e, kendi skinimi update ettiğim için arkadaşlar kendi kafam gibi gözükebiliyor. E, chicken diyor. Chicken spawner dokuz milyon diyor. Pig geç Blaze seksen oğlum. Çok pahalı be Blaze. İlk hedefim aslında Blaze S P almak ama arkadaşlar çok pahalı be. Vallahi billahi çok pahalı. Ya uygun olsa hemen alacağım vallahi. Ya Iron Golem'e bakar mısınız? üç yüz milyon. Ya bu pi Allah aşkına kim alır ya? yirmi bir milyon diyor.
Ee, galiba arkadaşlar bizim para kasmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi her şey ateş pahası. Yani bu şey arkadaşlar ahtapot. Ahtapot e, bunun boyası ne kadar ediyor bilmiyorum. O tanesini bir milyon. Aslında bu çok garanti bir şey. Yani çok güzel bir şey. Normalde arkadaşlar sihirli kutu anahtarına falan iki milyona falan satıyorlar. Adam otuz iki tane biriktirmiş mi? Almış mı? Sihirli kutu, bir dakika. Yok lan, bu adam bizi sikmeye çalışıyor. Tövbe estağfurullah, tövbe ya. E arkadaşlar şey e, pardon <laughs> yanlış oldu, size başka yerleri gösterdim. Ha. E, o adamın koyduğu arkadaşlar misal altmış dört tane alıyoruz. altmış dört tane bir milyon veriyoruz yani. otuz iki milyon vermeye ne gerek var otuz iki tane? Ya bizi deli mi kondikledi? <laughs> Allah Allah, tövbe estağfurullah, tövbe. Neyse arkadaşlar. E, yapacak bir şey var mı diye bakıyorum. Bu diamond blokları da yerleştireceğim. Heh, ada seviyemizde görmüş olduğunuz gibi dört yüz yirmi beş oldu arkadaşlar. Tabii ki daha adamızın seviyesini bine çıkaracağız. Sonra on bin olacak. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan sonra derken yüz olacak arkadaşlar. Skylord falan olacağız. Tabii inşallah göreceğiz bakalım. Ölmez sağ olursak artık bu seviye devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bundan sonra da bir Skyblock daha başlamak istiyorum. Aynı seviyede, bu seviyede arkadaşlar. Ama o seviye yani bu Skyblock'un modlu versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Modlu Skyblock desem yeridir arkadaşlar. Yani misal bunda spawnerlar var ya, onda spawnerlar yok. İşçiler var arkadaşlar. İşçileri koyun. İşçiler çalışıyor galiba. Öyle bir şey eğer yanılmıyorsam. Ee, neyse o zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan kanalıma abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.
You see? What do you see?